Ankara'nın Çubuk ilçesinde sağanak nedeniyle su baskınları yaşandı, bazı evler zarar gördü.
Yarım saat yenge.
Yağış nedeniyle İkipınar Mahallesi'nden geçen İkipınar Deresi taştı, birçok evin giriş katını ve garajları su bastı. Yüksek kesimlerden gelen sel ahırlar ve ambarlardaki mahsullere zarar verdi. Bazı ilçe sakinleri kendi imkanlarıyla suyu tahliye etmeye çalıştı. İtfaiye ekipleri bölgede temizlik çalışması başlattı. Yozgat'ın Çekerek ilçesinde de etkili olan fırtına, dolu ve sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Aniden bastıran ve yaklaşık yarım saat boyunca etkisini sürdüren dolu ve sağanak yağış sele dönüştü. Yollar göle dönerken araç sürücüleri trafikte ilerlemekte güçlük çekti. İlçe merkezinde Yeni Yol Mahallesi'nde dere yatağında taşkınlar meydana geldi. Fırtına sebebiyle elektrik arızaları oluştu. İlçenin bazı bölgelerine kısa süreli elektrik verilemedi. Ahırlarda bulunan samanlarsa sele teslim oldu.